Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçilerle maç serisinin ilk videosuyla, ilk maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Türkmenistan yazmış. Sanırım Türkmenistan bir abimiz arkadaşlar. Instagram'dan konuştuk, hallettik, hemen maça gireceğiz. Türkmenistan yazmış ama ben Azerbaycan'dan sanıyordum. Herhalde Türkmenistan'danmış. Fark etmez, ikisine de buradan selamlar. İzleyen illaki vardır. Azerbaycan'dan bizi izleyen çok. Her yorumda bir iki Azerbaycanlı var genelde bizim. Türkmenistan'da ilk defa görüyorum ama onlara da tabii ki de selamlar. Onun takımı da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten 10 numara 5 yıldız takımı var. Siz durdurup bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar daha önce zaten yorumlarda birkaç kişiye söylemiştim takipçilerle maç diye. YouTube'dan yorumlara gelmeyin arkadaşlar. Yorumlara yazmayın. Yani ben sinir oluyorum siz yorumlara yazınca. VS atalım diye oraya yazmayın. Açıklama kısmında Instagram linkim var. Oradan beni bulursunuz. Çok rahat bulursunuz. Açıklama kısmında Instagram'da belirttiğim bir mavi bir link var. O mavi yere tıkladığınız zaman Instagram yazısının altındaki mavi linke, oradan beni direkt Instagram'a atacak zaten. Oradan bana yazın. Haydi bismillah diyelim. Mbappe'nin vuruşuyla maça başladık. Patrick Vieira. Rummenigge. Mbappe attım. Çok hızlı başlamadık mı? Çok hızlı başladık. Severiz. Nedved dur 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 dur. Şimdi Beko adamsın. Birazcık sakin olalım. Ellerim terliyor. Robson. Patrick Vieira. Nedved. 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 Şuraya doğru döndük. Şimdi şurada bir boşluk. Ya niye geri kaçıyorsun? Patrick Vieira kaleci. Eldivenler delik deşik. Patrick Vieira harikasın. Oğlum oraya atmadım. Vallahi billahi oraya atmadım. Şimdi Lizarazu açtı ortasını. Kylian Mbappe olmadı. Robson. Abi ne oldu ya? Robson'u döndüremedim. Keşke Mbappe'ye çıkarsaydım. Şımardım abi. Şımardım. Şımarırım. Şimdi Scholes uzun bir top. Cruyff girdi karaya, harikasınız. Şimdi Cafu, Robson. Robson'dan Nedved'e. Nedved. Şurada bir boşluk. Patrick Vieira. Cruyff. Tekrardan. Abi döndüremiyoruz ki adamları. Şimdi oraya atacağı çok belliydi lan. Vallahi belliydi.
Şimdi şöyle hadi lan hadi ya, o pasta geçsin. Oğlum dur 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 dur. Mbappe ara pası. Oba çok iyi kaydı lan. Oğlum salak mısın lan? Ya Beckenbauer. Allah belanı vermesin. Oğlum aldığın topu niye bıraktın? 1-0 gerideyiz. Yapacak bir şey yok. Adam attı abi, atar. Ben de olsam ben de atarım. Ne yapacağım anasını satayım. Mbappe. Kylian Mbappe. Çok güzel. 1-1. Mbappe. Çok güzel soğukkanlı bir gol attık. Girdik kalenin içine. Şimdi Beckenbauer, Scholes gördü orada. Hemen onun önünü kapattık. İki kişiyle kapattık artık oradan. Oha. Adam oradan pozisyona girdi ya. Yok böyle bir şey. Patrick Vieira ile Beckenbauer çektim adamın önüne. Geçti lan top. Vallahi iyi yani. Bu kadar kolaysa güzel. Beckenbauer şimdi en aşağıda bir boşluk. Cafu. O da gördü. Kesti orayı. Abi Cafu çok yetersiz ya. Cafu'yu keseceğim. Oraya Arnold'u koyalım ya. Normal kartı bile iş yapar anasını satayım. Şimdi Ronaldinho ben olsam vururdum. Ama ben değil. O ben değil. Şimdi Patrick Vieira çıkardık şimdi. Cruyff. Rumeni Geleşkü bir 2'ye 1'e girdik. Ama Mbappe bir tık daha iyi atabilirdim be. Sen yapabilirsin. Bunları yapabilirsin Mbappe. Abi niye kasıyor bu kayıt ya? Sinir oldum ha. Bak nasıl kasıyor. Yedik. Abi Oliver Kahn onu da yeme ya. Onu da yeme ya. Abi Oliver Kahn üstüne geliyor. Allah'ın sığırı. Abi çok kasıyor ki. Bu kadar kasmayla biz ne oynayacağız ki? Kaleci mal. Oyuncular mal. Video kasıyor. Abi yer de açtım ya. Galeriden yer de açtım. Bu kayıt niye kasıyor ya? Büyük ihtimal maçtan kaynaklı da. Yani bağlantı sorunu da olabilir. Abi tıraş da olmadık. Saçlara bak, papaz gibiyiz ya. Of. Haydi bismillah diyelim. Yorke'nin vuruşuyla maça başladık. Scholes. Vieira. Beckham. Kale. Bak Oliver Kahn. Allah belamı versin. İkon müken demem. Seni var ya yollarım bu takımdan bak ha. Mis gibi Donnarumma'yı oynatmıyoruz. Sen ikonsun diye oynatıyoruz. Bak benim canımı sıkma benim ha. Salak. Şimdi hadi bir iki. Oğlum siz bak. Vallahi ben kanser olurum ha. Dur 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 dur. Yanlışlıkla oraya attım ya. Değer değer. Bir alırsınız herhalde. 3-1. Abi biz kimi nereye yeniyoruz? Biz kimi nereye yeniyoruz ya? Biz daha iki pas yapamıyoruz. Kimi nereye yeniyoruz ya?
Mbappe ya abi, at artık ya. Adamın Yorkesi kral oldu. Bizim Mbappe balonu. Değişiklik yapacağım ya. Haaland alalım var, o bizi kurtarır. Valla bizi kurtarırsa Haaland kurtarır. Kimse kurtaramaz bizi ha. Vallahi kurtaramaz. Şurayı tut. Oraya aç. Adamın oyuncuları görüyor musun? Ne güzel seri seri pas yapıyorlar. Bizimkiler bir saat pas. Oğlum baksan görüyorsun abi. Mal yere yatıyor ya. O topa yere yatıyor ya. Şimdi var ya. Çıldırmamak elde değil. Bu benim hatam bak. Bu benim hatam. Ama bak her hatada da gol yenmez ama oyun. Sıçarım ağzına senin ha. Abi pas atamıyorlar ki ya. Pas atma yetenekleri yok bu sığırların. Şimdi harikasın. Baksana abi hep bir tık böyle bir sıkıntı olacak böyle bir. Bir ayarlarımla oynayacak benim. Al al al, al, dur şuraya. Oğlum mal. Biz de durduralım. Hatta şöyle yapacağım abi. Direkt dışarı atacağım topu ya. Oğlum hadi ya. Topu dışarı bile atamıyoruz. Allah'ım sinir krizi geçireceğim. Değişiklik. Nasıl kasıyor görüyorsun değil mi? Nasıl kasıyor? Bütün maç ağladık ya bu kasma yüzünden. Yapacak bir şey yok. Yoruma gelip ağlama yazabilirsiniz ya da ağla yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben demesem de yazıyorsunuz ki. Sevmeyen o kadar çok ki. Şimdi şöyle bakalım. Ansu Fati ile başlayacağım ya. Aynen. Fati, Neymar, Haaland üçlüsü. Bakalım bu üçlü can yakabilir. Belki bir comeback atabiliriz ya. Yapabiliriz abi hadi. Elim terlemese yapacağım da. Parmaklar da kayıyor. O yüzden paslar gitmiyor olabilir. Bakalım yapacağız yapacağız olacak. İlla ki olacak abi. Nereye kadar böyle? Bas bas bas. Oğlum bak nasıl kasıyor. Vallahi çıldıracağım ya. Koy elini vicdanına hacı. Bu ne kasıyor böyle ya. Milletin oyunu yağ gibi akıyor. Biz kasa kasa oynuyoruz. Kaybedince de millet dalga geçiyor. Ben bu maçla nasıl kazanayım abi? Kayıt kasıyor. Paslar geçmiyor ki abi. Bizimkiler pas atmasını bilmiyor. Bak size hep diyorum, benim takımda pas atmasını bilen adam yok. Hesap uğursuz abi, uğursuz. Görüyor musun abi? Görüyor musun? 4 tane yedik ya, helal olsun. Vallahi diyecek bir şey yok. 4 tane yedik abi. Adam attı abi. Adam Türkmenistan'dan buraya Vallahi var ya. Allah belanı versin. Aha. Bak nasıl kasıyor. Bak bak bak. Görüyorsun değil mi? Vallahi çıldıracağım ya. Maç boyu kastı ya, Allah'ın belası. Ağlamak yok. Ama bak bir tane pas istiyorum. Bir tane pas istiyorum bak. Oğlum biz var ya, biz bir bok olmaz lan bizden.
Oğlum niye paslarım geçmiyor benim? Krize gireceğim ha. Vallahi billahi sinir krizi geçireceğim ya. Niye paslar? Oğlum ne oluyor? Bak vallahi var ya. Allah'ım ya. Allah'ım. Allah'ım al beni. Adam atıyor, biz izliyor. Yine pompa yedik ya. Vallahi billahi ya. Fatih bir boka yaradık. Abi. Delik deşik olduk ya. Vallahi billahi bir oradan bir buradan suç geliyor. Açacağız oğlum, açacağız. Hala umudumuz var. <laughs> Oğlum mal mısınız lan siz? Vallahi sinir krizi geçireceğim ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam Türkmenistan'dan sapladı bize. Hiç ağlamayacağız. Hiç bak, hiç ağlamayacağız abi bak. Bak ağlamak yok. Ağlamıyoruz bak. Ağlamıyorum bak bak. Ağlamıyorum ha. Adam çaktı abi bize. Böyle Türkmenistan'da böyle çaktı bize. Hiç ağlamayacağız. Bu arada eline sağlık, hakikaten tebrik ettim yani. 10 numara 5 yıldız oynadı. Ama ben oynayamadım abi bak. Ben de oynayamadım. Bak. Onu da kabul edin. Oynayamadım. Bir tane pasım geçmedi bak. Yanındaki adama pas atamıyor bak. Bak sakın bak, hakkımı yeme. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar YouTube kapansın, bir şey olsun, ben artık şu YouTube'u bırakayım ya. Hoşça kalın. Bay bay.